Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte web tapuda devir işlemleri nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Tapu devir işlemi için gerekli evraklar hazırlanıp tapu harcı yatırılır. Sonrasında yüz seksen bir aranarak veya tapu müdürlüklerinin e-randevu sistemleri kullanarak tapu randevusu alınır. Randevu gününde alıcı ve satıcı taşınmazın bağlı bulunduğu tapu müdürlüğüne giderek tapu devir işlemini gerçekleştirir. Web tapu üzerinden de bu devir işlemini tapu harcını yatırdıktan sonra gerekli belgeleri sisteme yükleyip halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.